Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz dikişsiz berenin yapılışını anlatıyor olacağım. Misinalı şiş ile ördüm. Döne döne örüyoruz. Dikiş kullanmadığımız bir bere oldu. Şöyle göstermek istiyorum, bakın açık halini. Burayı ben uzun ördüm lastik bölümünü kıvırarak kullanabilmek için. Tepe bölümüne pompon yapmadım. Dilerseniz yapabilirsiniz. Şöyle beremin tepe noktasından tam ölçüsünü vermek istiyorum. Bir yetişkin için ördüm. Bu şekilde baktığımda 27 santim. Şöyle en olarak baktığımızda ise tabii ben bu ölçüleri kendi ipime göre ayarladım. Bu şekilde baktığımızda da 25 santim genişliği var. Gayet güzel oldu. Şöyle ikiye kıvırıp kullanacağım. İkiye kıvırıp kullanacağım bu ölçüden de bahsetmek istiyorum. Bakın bu şekilde baktığımda 22 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Yeterli gelecekti. Bir yumak ipim vardı. İki kat olacak şekilde ördüm ve bu şekilde ipim artmış oldu bile. Bu şekilde bir ip kullanacaksanız iki tane bere çıkartabilirsiniz bu ölçülerde. Bundan da bahsetmiş olayım. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi beremizin yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. İpimin markası bakın bu şekilde Gala Mix Fiber olarak geçiyor. İpim 100 gram. İp çok ince yapıda olduğu için ben iki kat olacak şekilde öreceğim. Hem yumağın içinden hem de dış katmanından alarak örmeye başlayacağım. İpime uygun olarak da 6 milimli misinalı şiş kullanacağım. Döne döne dikişsiz bir bere öreceğimiz için misinalı şiş olması gerekiyor. İlmeklerimi ben önceden attım belirleyebilmek için ipime göre. Bakın burada misinalı şişim de 40 santimlik bere için uygun. Bere için bu şekilde 40 santimlik misinalar daha uygun oluyor. Kolaylıkla örebilirsiniz. Bu şekilde tercih edebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi şişime toplam olarak ben 73 tane ilmeğimi attım. Bakın bu şekilde ilmeklerimi şişime yerleştiriyorum. Diğer tarafa da bakın bu şekilde ilmeklerimi aldım. Şimdi burası bizim başlangıç noktamız. Lastik örgüsü ile başlayacağız. Kalın bir lastik örmek istiyorum bu bere için ben. Siz dilerseniz bir ters bir düz ya da iki ters iki düz de örebilirsiniz. Ben bir ters bir düz lastik öreceğim. Şimdi ilk ilmeğime batıyorum. Bakın düz bir şekilde örüyorum. İlk sıra biraz zorlayacak. Sıkı çektiğim için bir tane düzümü ördüm. İpimi kendime doğru çevirdim. Sıradaki ilmeğime ters batıyorum. Bir tane ters ördüm. İpimi karşıya doğru çevirdim. Sıradaki ilmeğimi karşıya doğru battım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendime doğru çevirdim. Bir tane ters ördüm. İpimi karşıya doğru çevirdim. Bir tane düz ördüm.
Daha sonrasında ipimi kendime doğru çevirdim. Sıradaki ilmeği önden battım. Bir tane ters örüyorum. İpimi karşıya doğru çevirdim. Bir tane düz. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz. Şimdi bu kısa ipimizin olduğu yer bizim başlangıç noktamız. Buradan da anlayabilirsiniz ama şöyle bir tane de yer belirleyici de yerleştirebilirsiniz. Şimdi bu yer belirleyici yerleştirdiğim başlangıç noktasına gelene kadar bir tane düz, bir tane ters öreceğiz. Bakın şöyle ilmeklerimi yerleştiriyorum şişime. En son düzümü ördüm. İpimi kendime doğru çevirdim. Bir tane ters. Bir tane düz. Bakın şöyle yakın göstereyim. İpimi kendime doğru çevirdim. Öne doğru batıyorum. Bir tane ters. İpimi karşıya doğru çevirdim. Bir tane düz. İpimi kendime doğru çeviriyorum. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi başlangıç yaptığımız noktaya kadar bir ters bir düz lastik örgümüzü örelim. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın yer belirleyicinin olduğu yerdeyim. Şimdi bir sıra ördükten sonra düzü düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bakın ters ilmeğim geliyor. Tersi ters örüyorum. Bir tane düz, bir tane ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Şimdi bu şekilde lastik örgünüzü istediğiniz kalınlığa gelene kadar örebilirsiniz. Dediğim gibi ben biraz kalın öreceğim. İkiye katlayarak kullanmak istiyorum. Bu şekilde bir ters, bir düz lastik örgümü öreceğim. Daha sonrasında düz örgüye geçeceğiz. Bakın bu şekilde göstereyim. Düzleri düz örüyorum, tersleri ters örüyorum. Dediğim gibi istediğimiz kalınlığa gelene kadar beremizin lastik örgüsünü tamamlayalım. Beremi gösterdiğim şekilde lastik bölümünü istediğim kalınlığa gelene kadar ördüm. Bir ters bir düz. Şöyle yakında göstermek istiyorum. Şimdi buranın kaç santim olduğundan hemen şöyle bahsedeyim. Dediğim gibi ikiye katlayıp kullanacağım ben. Bakın bu şekilde baktığımda 13 santim uzunluğunda bir lastik bölümü ördüm. Başlangıç hizasının olduğu yerdeyim. Şimdi burada artık ters örgümüz bitiyor. Her bir ilmeğimi düz örüyorum. Bakın hep karşıya doğru batıyorum.
Bu şekilde düz öreceğim. Beremin duvar kısmı oluyor burası. Lastiği bitirdikten sonra bakın hep karşıya doğru batıyorum. Şöyle göstereyim beremi. Döne döne bu şekilde öreceğim ta ki eksiltme yapacağım tepe noktasına gelene kadar. Boy kısmını istediğiniz uzunlukta ayarlayabilirsiniz. Ben yine başımın üstünde bir ölçü alacağım. Ondan sonra tepe kısmının eksiltmelerine başlayacağım. Eksiltmeleri yine birlikte yaparız. Bakın bu şekilde düz örüyorum. Farklı değil. Şöyle ipimi açayım. Dümdüz döne döne düz örgümü örüyorum. Bakın hep karşıya doğru bu şekilde batacağım. Şimdi beremin boy kısmını istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamlayacağım. Bakın bu şekilde ikiye katlayarak kullanacağım. Uç kısmının lastik örgüsünü. O yüzden fazla ördüm. Şimdi boy kısmını tamamlayalım. Tepe kısmının eksiltmelerini yine birlikte yapacağız. Beremi istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamladım. Bakın düz bir şekilde ördüm. Şimdi beremi kaç santim uzunluğunda düz ördüm. Hemen fikir olması açısından söylemek istiyorum. Burayı siz yine başınızın üstünde bir ölçü alabilirsiniz. Şöyle baktığımda 12 santim lastiğime kadar komple bir ölçü verdiğimde bakın 24 santim uzunluğunda örmüş oldum burayı komple. Burayı ikiye katlayacağım. Dediğim gibi burayı başıma yerleştirdim. Burası duvar kısmı. Şimdi tepe kısmını birlikte öreceğiz. Yer belirleyicimi çıkartıyorum bu başlangıçtaki ve şuradaki ilk öreceğim ilmeğin tepesine yerleştirdim. Burası bizim başlangıç noktamız. Eksiltmelerimize buradan başlayacağız. Şimdi ben toplam olarak 73 ilmek ile başlamıştım. 73 ilmeğim tek bir sayı olduğu için burada da 8 dilim eşit parçaya bölmek istiyorum. 73 bölü 8 yapıyorum. 9 ilmeğe ulaşıyorum. Her bir dilimim kesme işlemlerimi yapacağım ilmek sayım 9 ilmek sayısı olacak. Ama bir tane dediğim gibi burada 73 ile başladığım için bir ilmeğim fazla kalıyor. Onu da ilk dilime vereceğim. Daha sonraki dilimlerim hep 9 ilmek olarak ilerleyecek. Siz de ilmeğinizi kaç ile başladıysanız 8 eşit dilim parçaya böleceğimiz için başladığınız ilmek sayısını 8'e bölerek ilmek sayılarınızı bulabilirsiniz. O yüzden o bir fazlalığı ilk dilime vereceğim. Şimdi örüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane düz ilmeğimi ördüm. 9 ve 10. ilmeklerimi aynı anda örerek bakın kesme işlemimi yapmış oluyorum. Şimdi burada devam ediyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmeğimi ördüm. 8 ve 9. ilmeğimi eksiltme yaparak arkadan bakın şöyle şu şekilde örerek kesme işlemimi yapıyorum. Bakın burada ilk başlarken 8 tane düz ördük. 9 ve 10.'yu kestik. Burada da 7 tane düz ördük. 8 ve 9. ilmeğimizi kestik. Şimdi 8 9. ilmeklerimizi keserek devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimi ördüm düz bir şekilde. 8. ve 9. ilmeklerimi aynı anda örerek kesiyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düzümü ördüm. 8 ve 9'u aynı anda örüp kesme işlemimi yapıyorum. Şimdi yer belirleyicisine kadar bu şekilde geleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düzümü ördüm. Yine 8 ve 9. ilmeklerimi kesiyorum. Bu şekilde kesme işlemlerimizi tamamlayarak sıra sonuna kadar gelelim. Başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. 8 kere tekrar ederek eksiltmemi tamamladım. Yani 8 eşit parçaya bölmüş oldum beremin tepe kısmını. Sadece dediğim gibi başlangıçta bir fazlamızı verdik. Şimdi ikinci sırasında artık saymamıza gerek yok. Bakın eksiltme yaptığımız yerler kendini zaten bu şekilde belli ediyor. Bu ilmeği ve önündeki ilmeği, yani bu ikisini bir örerek keseceğiz. Yine bu iki ilmeğe gelene kadar düz örgümüzü örüyoruz. Şöyle birlikte başlayalım. Yanına geçiyorum. Bakın düz örüyorum. Eksiltme yapacağım noktaya kadar geldim. Bakın düz bir şekilde ördüm. Eksiltme yaptığım alt sıradaki ilmeğim ve önündeki ilmeği bir örerek bakın bu şekilde ikisini aynı anda örüp kesme işlemimi yapıyorum. Şimdi yanına geçiyorum. Yine diğer eksiltme yaptığım ilmeğe gelene kadar bu şekilde ilmeklerimi örüyorum. Yanına geçiyorum, ördüm. Bakın bu şekilde düz örgümüzü tamamlayalım. Ta ki eksiltme yapacağımız ilmeğe gelene kadar. Bakın gelmiş oldum zaten. Burası eksiltme yaptığım ilmeğim. Önündeki ilmekle birlikte ikisini aynı anda örüp kesiyorum. Her bir ilmeği düz örüyorum.
Yine eksiltme yapacağım ilmeğime kadar düz örerek geldim. Eksiltme yaptığım ilmeğim ve yanındaki ilmek ile birlikte ikisini aynı anda örüp şöyle göstereyim. Kesme işlemimi tamamlıyorum. Şimdi bu şekilde yine tekrar edeceğiz. 8 tane eksiltmemizi yapalım. Başlangıç yaptığımız yere kadar gelelim. İkinci kesme sırasını da tamamladım. 8 kere yine tekrar ettim ve başlangıç yaptığım yerdeyim. Yine devam ediyorum. Bu sırada da yine bir alt sırada yapmış olduğum kesme işlemimin ilmeğiyle ve önündeki ilmek ile birlikte örerek kesme işlemimizi tamamlayacağız. Bakın burada kesme yaptığım ilmeğim ve önündeki ilmeği örüyorum. İkisini aynı anda ördüm ve kestim. Şimdi bu şekilde kesme işlemimizi tamamlayacağız. Her bir sonraki sıra aynı olacak. Her sırada 8 kere eksiltmemizi yapmış olacağız. Başlangıç yaptığımız yere kadar geleceğiz. En son böyle çok az ilmeğimiz kaldığında tepe kısmını kapatacağım ben. Bu bere için pompon yapmayı düşünmüyorum. O yüzden olabildiğince, yani şişimin döndüğünce ilmeklerimi kapatacağım. En son yine nasıl toparlıyorum? İğneyle toparlayacağım. Nasıl toparladığımı gösteririm. Her bir sonraki sıramız aynı. Bakın kestiğimiz bir alt sıradaki ilmeğimiz ve önündeki ilmeği bu şekilde örüp kesiyoruz. Kesme işlemlerimizi tamamlayalım. Beremin eksiltme kısmını tamamladım. Toplam olarak 18 tane ilmeğim kalana kadar eksiltmemi yaptım. Başlangıç yaptığım hizadayım. Şimdi şişimde bu şekilde ilmeklerim var. Tepe kısmını büzdürebilmek için şöyle yeteri uzunlukta ipimi kesiyorum. Bu kestiğim ipi etamin iğnesine yerleştirip ilmeklerimi toparlayacağım. Şimdi çift kat olacak şekilde yaptığım için şöyle iki ucunu ipimin büzüp iğneme yerleştireceğim. İğneme yerleştirdim. Şimdi ilmeklerimi toparlıyorum. Bakın. İğneme ilmeklerimi bu şekilde alıp tepe kısmındaki kalan ilmeklerimi büzüyorum. Bakın bu şekilde aldım. Şimdi buradan da diğer ilmeklerimi alacağım. İğnemin yardımıyla ipimin arasından bu şekilde geçiriyorum. İlmeklerimi toparladım. Tepe kısmını bu şekilde büzüp şöyle ipin yarısını çıkartıyorum. Bakın tepesini bu şekilde büzdüreceğiz. Şöyle büzdüm. Sabitleyebilmek için büzdürdüğümüz bu ipi hemen dibinden içeriye doğru atıyorum. İç kısmında da biraz büzdürüyorum. Şöyle Beremizin içinden bir tane düğüm atıp burayı sabitledim. Şöyle tepe kısmını kontrol ediyorum. Bakın gayet güzel bir bere tepesi elde etmiş oldum. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. İç kısmından iyice sabitleyeceğiz ve beremizi bu şekilde tamamlamış olacağız. Fazla kalan ipimi de iç kısmından keserek yürüttüm. Bakın bu şekilde beremizi tamamlamış olduk. Gayet güzel, kullanışlı, dikişsiz bir bere elde etmiş olduk. Evet, beremin yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.